Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Muharrem Kasapoğlu tarafından yeni binası törenle açılan Manisa Celal Bayar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi, geleceğin antrenörlerine daha kaliteli hizmet vermeye başladı. Antrenörlük eğitimi bölümünde eğitim alan geleceğin sporcuları, fiziki şartları iyileştirilen binada bilimsel yöntemlerle yetiştiriliyor. iki bin yirmi olimpiyatlarında Türkiye'ye en çok madalya getiren branşlardan olan karate eğitimleri de alanında uzman kadrolar tarafından veriliyor. dört yıllık eğitimlerin sonunda karate branşından mezun olan öğrenciler bilimsel yöntemlerle geleceğin şampiyonlarını yetiştirecek. Bölüm hakkında bilgiyi Manisa Celal Bayar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Yardımcısı Doçent Doktor Pınar Güzel Gürbüz verdi.
Karate branşında e, sporcularımızın daha sonraki kariyerlerinde antrenör olarak yetişmelerini e, dört yıllık eğitimimizde vermeye çalışıyoruz. E, profesyonel olarak antrenörlük eğitimi bölümündeki karate branşından mezun olan sporcularımız, daha doğrusu geleceğin antrenörleri de üçüncü kademe kıdemli antrenör olarak e, alana kazandırmaya başladık. E, bunun haricinde, profesyonel yaşantımızın haricinde gerek ilimize gerek de ülkemize beş yaşından başlayarak karate branşında e, Spor Bilimleri Fakültesi olarak da karate kurslarımız devam etmekte. Hem milli sporcularımızla rol model olarak onların desteğiyle hem de uzman alanında uzman kıdemli antrenörlerimizle öncelikle spor yoluyla değerler eğitimini vermeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra sporcularımızın hem fiziksel hem de psikososyal alanda yetişmesini, onların kendi öz farkındalığının, özgüvenlerinin artmasını sağlayıcı da bir takım etkinliklerimizi sürdürüyoruz. Aynı zamanda rekreatif etkinlikler olarak karate branşını yapmalarının yanı sıra buradan yetiştirdiğimiz sporcu çocuklarımızı da profesyonel karate yaşantısıyla lisanslı sporcu olarak müsabakalara hazırlamaya çalışıyoruz.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak geleceğin antrenörlerini yetiştirdiklerini belirten Doçent Doktor Gürbüz, profesyonel eğitimci yetiştirmeye çalışıyoruz diye konuştu.
Karate branşımız biliyorsunuz iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarında e, Türkiye'ye en çok madalya kazandıran branşların e, başında yer alıyor. E, bu, bizim de sporcu olarak yetiştirdiğimiz karate sporcularımız da e, yeni binamıza geçmenin de vermiş olduğu bir avantajı kullanarak özellikle üniversitelerde karate eğitimi veren kulüplerde e, profesyonel spor kulüplerinde verilen eğitimi e, gerek fiziksel gerekse bilimsel altyapısıyla destekleyerek, destekleyerek vermeye başladık. E, bu da tabii ki geleceğin antrenörlerini yetiştirmede e, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin de bir e, ayrıcalığı olmuş oldu. Yeni binamızda bu şekilde profesyonel olarak eğitimci yetiştirmeye, antrenör yetiştirmeye çalışıyoruz.